Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam canımız profiterol istedi. Ben de bugün yapayım istedim. Burada üç kaşık unum, iki kaşık nişastam var. iki su bardağı şekerim var. iki tane yumurta sarım var. bir kilo sütüm var. Şimdi bunların hepsini tencereye alacağım. Şeker hariç. Pişireceğim. Kapatacağıma yakın en son şekerlerini koyacağım. Şimdi başlıyorum. Şimdi malzemelerimi aygaz'a aldım. Şimdi güzelce çırpıyorum topaklanmasın diye. Kremam soğuduktan sonra içine yarım paket margarin koyup çırpacağım. İsterseniz siz krem şantiyle de çırpabilirsiniz. O sizin tamamen zevkinize ve evdeki malzemenize göre değişir. Ben şu an margarine çırpmayı düşünüyorum. Muhallebim burada pişerken ben de hamurunu yapmaya başladım. Yarım paket margarin var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. iki yüz miligramlık suyum var. Şimdi margarin eriyene kadar bekleyeceğim. Margarin eridikten sonra aynı bardakla bir su bardağı unu koyup topar, yani toparlanana kadar pişirmeye devam edeceğim. Sonra kıyıya alacağım. Muhallebim koyulaştı. Şimdi şekerlerimi koyuyorum. Şekerlerim eriyince aygazın altını kapatacağım. Evet, bu aşamada iki tane kesme şeker, isterseniz bir tatlı kaşığı kesme şeker de koyabilirsiniz. Bir fiske de tuz koyuyorum. Şimdi bunlar da iki dakika eridikten sonra ununu koyacağım. Şimdi unumu koyuyorum. Unum toparlanır toparlanmaz hemen aygazın altını kapatıyorum. Bu aşamada hızlı olmanız gerekiyor. Evet, bakın şimdi hamuru aldım aygazdan. Şimdi tezgahın üstüne koydum. Şimdi burada ılınmasını bekleyeceğim. Sonra yumurtalarımı teker teker içine kırıp yedirip tekrar tekrar üç işlem, üç yumurtayı da aynı işlemden geçireceğim. Evet, yumurtayı kırıyoruz. Bu aşamada baştan hamurumuz dağılıyor. Korkmayın. Kaşığı da böyle yaptıkça hamurumuz tekrar toplanacak. üç yumurtayı da böyle güzelce yediriyoruz. Hamuru isterseniz mikserle de yapabilirsiniz. Ama bana kaşıkla yapmak daha iyi oluyor. Bu arada hem stresimi atmış oluyorum. Bakın şimdi bak yendi. Şimdi üçüncü yumurtamı, son yumurtamı kırıyorum. Aynı şekilde üçüncü yumurtamı da birkaç dakika içinde yediriyorum. Başta hamur bakın böyle dağınık dağınık oluyor. Bu sizi korkutmasın. Yumurtayı yumurta içine hamurun karıştığı zaman top halinde olacaktır. Değil mi? Bu aşamada birazcık güç istiyor. Ya da mikserinizden yardım alabilirsiniz.
Ya da birinize sinir olduğu zaman mutfağa girip bunu böyle çok güzel yapabilirsiniz. Çok güzel stres attırıyor. Şimdi hamurumu sıkma torbasına alacağım. Bakın hamurum toplandı. Gayet cıvık bir hamur oluyor biliyorsunuz profiterol hamuru. Şimdi bunu güzelce toplayıp sıkma torbama alacağım. Sıkma torbasıyla sıktım. Üzerinde böyle parmağımı ıslatıp şöyle böyle bastırdım. İsterseniz kaşıkla da koyabilirsiniz sıkma torbanız yoksa. Şimdi iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınıma pişmeye gidebilirler. Profiterol toplarım pişti. Bakın fırından çıkana kadar, böyle sıcaklanana kadar fırını kapattım ve beklettim. Bakın şimdi hepsi çok güzel. Şimdi ılınmasını bekleyeceğim. Sonra kesip içine kremalarını dolduracağım. Burada hazır çikolata sosum vardı. Onun içine bir de bitter çikolata koydum. Böyle bir sos yaptım en üstüne dökmek için. Kremam da burada yeterince soğudu. Çok az ayağla çırptım. Biraz daha çırpıp sıkma torbasına koyacağım şimdi. Bakın profiterol toplarım hazır. Bakın profiterollerimi doldurdum. Çok da güzel oldular. Şöyle. Şimdi en güzel ana geliyoruz. Bakın çikolatayla buluşturma anı. Profiterolümden kalan muhallebiyi şöyle bisküviyle muzla karıştırdım. İçine doldurdum. Üstüne de kalan çikolata sosunu koydum. Böyle bir de tatlı oldu. Yarın akşam bir öğün yemek için. Onları da hazırladım. Biliyorsunuz mutfakta hiçbir şeyi ziyan etmek olmaz. Evin bereketi kaçar. O yüzden bunu da böyle göstermek istedim. Şimdi profiterolümü de size son halinde çekmek istiyorum. Bu da profiterolümün son hali. Şöyle. Elimden geldiği kadar tarif çekmeye çalışıyorum. Maddi durumlar el verdiği sürece. Tarif geldiği günler tarif, tarif gelmediği günler güzel bir vlogla. İnşallah bu yolda daha çok ilerleyeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.